Merhaba. Ben ne zaman mutfağa gelsem peşime <laughs> kedilerden biri de geliyor. Bu beni hiç de mutsuz etmiyor. Bu beni hiç de mutsuz etmiyor. Aslında karınları tok. Bugün verdiğim yiyeceğin yarısı duruyor. Sabah verdiğimin yarısı duruyor. Çok severek ye- yemediler. Bir gayret salonu temizledim. Her taraf kuş tüyü değil artık. Bizimkiler boylu boyunca uzanıp tadını çıkarıyorlar şimdi. Aa, epey bir işimiz var. Harbi harbi epey bir işimiz var. Maya. Hastalanmış Maya. Harbi harbi epey bir işimiz var. Şeyin beyaz yüz bir şeyler yemekte zorlanır gibi oldu. Ona bir miktar daha antibiyotik verdim. Bakalım sonucunu göreceğiz. Ee, diş etleriyle ilgili bir problem olmalı. Ee, evet. Bu odayı temizlemedim de. Yarın öğlen gideceğim işe. Ya akşam biraz nefes aldıktan sonra akşam bu odayı da temizleyebilirim. Hiç fena olmaz. Ay anam ay. Evet. Evet.
Bugün epeydir görmediğim Pamuk Prenses'i gördüm. İki gündür Koko görünmüyordu. Koko geldi. Koko'nun karnını güzel bir doyurduk. Pamuk Prenses'in karnını güzel bir doyurduk. Yonsenga geldi. Yonsenga'nın karnını doyurduk. Bir de keleş çıkıp gelirse dışarıdaki kedilerim, en azından dışarıda varlıklarını bildiğim evet, kedilerin hepsini görmüş olacağız. Hepsinin de karnını doyurmuş olacağız. Keleş niye gelmiyor bilmiyorum. Muhtemelen yiyecek buluyor sağda solda. Onun verdiği bir rahatlık var. Evdeki kalabalıkla pek boğuşmuyor, uğraşmıyor. Oy, ben amma sıcaksın sen. Ah. Yastığıma yatmasın da. Of. Ay, Yoshi. Yoshi, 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 Yoshi. Oğlum benim. Ay. Bakayım gözüne. Yerim çapaklandı. Tamam. Ah. Ah. <laughs> Gözünde bir şey var senin. Evet. Evet. Açabilecek misin? İyi, açtı gözünü. Yoshi Efendi. Oy, özlüyorlar. Üzerime yığılıyorlar. Yaz günü bir de kedilerin sıcaklığı. Her harbi bazen bazen çekilmez oluyor. Bir taraftan da korkuyorum. Sağa sola dönerken ezerim büzerim diye. Ay mır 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 mır. Dur lan. <laughs> Burnu, burnumun dibine mi gireceğiz? Anam benim oğlum. Bu oğlan beni özlemiş. Anam, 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 bebiş. Bebişim, <laughs> böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra da başınıza bir şey gelince üzülüyorum lan. Şöyle biraz vahşi vahşi durun da. Zaten anlaşamıyorduk falan derim. He, böyle yapıyorsunuz. Ben seni seviyorum moduyla. Ondan sonra başınıza bir şey geldi mi üzülüyorum. Çok üzülüyorum hem de.
Ay. Sen benim Yongradam'ın yerini tutabilecek misin? Yongradam çok özeldi ya. Harbi çok özeldi. Ay garip Yongradam. Ruhun şad olsun. Tam bir trajedi. O gözün, gözünde bir şey var senin. Şapak kaldı değil mi gözünde? Evet, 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 evet. Dur bir üfleyeyim ben. Dur. <laughs> Hadi bakalım. Açıldı mı gözüm? Açıldı şimdi. Ay mır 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 mır. Ah. Evin işleri bitmiyor. Ne yapacağız? Evin işleri bitmiyor. Hem iş hem ev. Allah'tan gezip dolaşmak gibi bir alışkanlığım yok. Bir de onda, on, o da araya girmiş olsaydı her şey her şey mahvolurdu. Her şey alt üst olurdu. Ee, size kim bakardı lan ben gezip dolaşsam? Ha? Ben gezip dolaşsam size kim bakardı? Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.